Tamam.
Tamamdır. Fight atalım abi.
Tamam.
Fight atalım.
Var mı kalabalık mı? Aa var var var. üç üç takım falan var. Arkalara da inmişlerdir.
Hadi bakayım.
Buradan giriyorum. Yargıyla başlayacağım oyuna. İnşallah bir silah. Evet, o silah S K S olmamalıydı ama. Ben dedim arkadaşlar bu yüzden işte. O işler olur bak.
Ay bismillah bismillah. Aşkım yardım et. Kitimi aldı önümden.
Baydım.
Neden?
Cezayı kestim aşkım ona. Şuna baydım.
Ya adam buradaymış ya. Ben sandım. Kendine göre oyna.
Vuracağım. Yani artık öl.
Ya.
Alacağım seni. Yukarı başladım. Ama şu tekli silahları Allah için elime vermeyin ya.
Çok iyisin. Sis attım yere.
Sisi boş ver, hemen alırım. Arkadaşlar tekli silah çok kötü oynuyorum bu arada ya. Vallahi var ya, çok oynayamıyorum ya onları. Elimde mesela şu an bir tanesini. O var burada.
Ee, araba geldi. Askin beş elli altı benim çok az.
Aşkım tutmuş ya. Allah senin belanı vermesin adam gibi.
Uzaktım ki.
Çatıda bekleyeceğim. Eğer üstüme oynarlarsa vuracağım. Dolu.
Lütfen.
Ama bunlar Allah'ım ya Rabbim.
Bir kere görkler selam. Allah. Aşkım ne oldu?
Nerede?
Watch out!
Bak nasıl da dalıyor bir de.
Hepsini ben mi vurdum?
Hı.
Harbi mi? Oha.
He.
Yanlışlıkla bir ve üç attım arkadaşlar.
Niye şaşırdın aşkım bu kadar yapmadığın şey mi? Ben şu an hasta olduğum için on kere üst... Aa paraşüt indi iki üç üç tane gördün mü?
Yo.
Buraya önümüze.
Adam.
Ananı satayım. Gel gel gel. Face to face.
Aşkım öleceğim şimdi.
Ben ölmem. Öldürdü.
Help!
Bravo aşkım. Süpersin. Yok artık. Yok artık. Ölümüne daldım adama. O değil.
Ama aşkım yani.
<laughs> Adamı yarım saat nasıl vuramadın?
Ölümüne niye dalıyorsun ki? Şurada drop attı şuraya.
Watch out!
Aa, aa aslan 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 aslan.
Arkadaşlar kızın ismini yazmıyorum.
Nasıl diyor? Nasıl diyor? Aa. Sakın sakın bekle. Sakın ölme sakın.
Help! Our vehicle is smoking!
Helal lan. Nesin oğlum sen?
Geldim.
Ama aşkım neden bir anda
Fanımsınız sen oraya. Yok sadece niye olduğunu anlayamadım.
Allah. Bu zıplıyor.
Ne alaka ya?
Ora var ya. Gel gel kanka.
Şimdi oynarım ama.
Our vehicle is smoking! Help!
Adam buradaymış ya.
Kal orada. Kanka bak ban yiyeceğiz kanka. Fight'a karışmayın gözünüzü seveyim.
Thank you.
Aşkım gel bunu vuralım.
Şimdi bekle. Bekle.
Hadi artık. Adam var ya bütün molilerini kullandı. Bütün mermi sıkmak yani yok bunda.
<laughs> Vallahi var ya mermi atmıyor adam.
Ne yersiniz? Yemin ederim adam dibimizde hala molotof çekiyor. Hani eşeksin lan. Nerede?
Kulübenin orada.
Kulübe nerede lan?
Önümde.
Aşkım bir cana.
Bitti aşkım.
Değil mi? Kanka siz iki misiniz?
Kanka sesimiz geliyor mu?
Bizim abla, biziz abi, biziz abi, biziz.
Tamam tamam siz fight mı atalım şimdi kanka, ne yapalım, ban yemeyelim bak, diğer adamlar izlemesin, hesap benim değil.
Tamamdır, fight atalım abi.
Fight atalım.
Tamam.
Fight atalım.
Nereye geçeceksiniz?
Fight atalım.
Oo çocuklar tez canlı bak, sevdim. Nereye geçeceksiniz kanka? Tamam. Oo.
Help!
Aa Sezer arka arka. Allah kahretmesin ya.
Oğlum.
Abi,
Kanka.
bizden değil, bizden değil. Bizden değil.
Oğlum siz niye devam etmiyorsunuz fight'a?
Bizden değil.
Neyse. Hı, çocuklar kurtarmaya mı geldi? Anlamadım ki, rushlıyorlar mıydı? Nasıl lan? Canını yerim ya. Bir de yardıma gelmiş. Ben rushlıyorlar sandım beni. Artık kaç ese yiyeceksin?
Nice.
Tamam.
Oo, kanka ne yapıyorsun? Beğendin mi?
İyiyiz abi.
İyidir abi.
İyi abi.
Oynayışımı beğendin mi?
Abi.
Abi çok iyisin.
Ya çok iyi oynuyorsun abi.
Tamam, YouTube'dan da beğenirsin o zaman, tamam mı? Hadi şimdi siz de iki vs bir atayım.
Tamamdır. Patlat.
Abi video mu?
Ya siz vurun ya ben vurayım.
Tamam.
İki vs bir mi?
Evet ama siz nereye geçin?
Tamam.
Tamam abi.
İstediğiniz yer var mı?
Lan adam.
Siktir lan diyor bir de. <laughs> Allah'ım. Kanki elinize sağlık.
Hadi be. Senin abi.
Helalsiniz lan size. Eyvallah eyvallah. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Victory belongs to us.
Umarım beğenmişsinizdir. Umarım abone olup bildirimleri tüm yaparsınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.